Ah, günaydın, evet. Bugün Galatasaray'la maçımız var. Ee, hazırlanıp hemen oraya gitmem lazım. Sahaya gideceğim. Ee, bir de Galatasaray'ı yeniyormuşuz. Oy. Hemen hazırlanıp sahaya gideyim. Ya Allah bismillah.
Ah, evet, bugün Beşiktaş'la maçımız var. Bizim statta olacak. Çok güzel. Onları yeneriz inşallah. Hadi ben stada gideyim. Hadi saha, hadi. Evet, Beşiktaş geldi sonunda be. Maç başlayacak. Evet, çok sinirliyim. Hadi maç başlasın.
Evet. Bugün Beşiktaş'la Galatasaray savaşacaklar. Trabzon hazır mısın? Evet evet hazırım. Hazırsın tamam. Tamam başlayacak lan bir dur.
Evet. Beşiktaş. Maçımız başladı. İki dakika kaldı. Seni yeneceğim. Hadi başlasın.
Hadi Beşiktaş, Beşiktaş, hadi hadi Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş. Hadi hadi. Yeah! Ah, sonunda yendik beş sıfır. Teşekkürler, teşekkürler.
Beşiktaş. Ben yenildim. Ama seninle savaşmak istiyorum. Savaşa hazırlan.